Beş zikirde bulunana beş kabul dua sözü vardır. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Allah'ı tesbih ederim. Allah'a hamdolsun. Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah en büyüktür. Allahümme firli verhamni ve afini verzukni ve erşidni. Ey Allah'ım! Beni affet, bana rahmet et, bana afiyet ver, bana rızık ver ve beni doğru yola irşad et. Faziletleri. Hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Ne ben ne de benden önceki peygamberler yukarıdaki zikirden daha faziletli bir tesbihte bulunmamıştır. Her kim bunu 5 kere söylerse Allahu Teala ona 5 istek hakkı verir. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Allahu ekberu kebira velhamdülillahi kesira. Subhanallahi rabbil alemin. La havle ve la kuvvete illa billahil azizil hakim. Allahu Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. O tektir. Hiçbir ortağı yoktur. Allahu Teala'yı son derece tekbir ederiz. Allahu Teala'ya çokça hamd ederiz. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yı tesbih ederiz. Aziz ve hakim olan Allahu Teala'nın yardımı olmadan hiçbir günahtan dönüş, hiçbir ibadete de kuvvet yoktur. Allahümme firli verhamni vehdini verzukni. Ey Allah'ım! Beni affet, bana rahmet et, beni hidayet et ve bana rızık ver. Faziletleri. Buna benzer bir rivayet de Sa'd radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Çölden bir zat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelerek bana bir söz öğret de Rabbimi zikretmek için onu söyleyeyim deyince Rabbini zikretmek için yukarıdaki zikri söyle buyurdu. Bunun üzerine o zat, bunlar Rabbim için ya kendim için ne dua edeyim dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu zikri yaptıktan sonra sana kabul olunacak dua hakkı verilir, o zaman da yukarıdaki duayı diye duada bulun buyurdu.